Tokat lezzetli üzümleriyle meşhur, üzüm bağlarıyla meşhur. Biz de yerindeyiz. Neredeyiz hanımlar?
Kızılçukur mevkiindeyiz.
Kızılçukur'dayız.
Kızılçukur bağlarındayız. Emir Seyit'in Kızılçukur mevkiindeyiz.
Üzüm toplamaya geldik.
Üzüm toplamaya geldik.
Bağlarındayız. Şimdi üzüm toplayacağız.
Tokat'ın üzüm bağları yazın yaprağı için, güzün üzümleri için oldukça rağbet görüyor. Biz de şimdi üzümleri toplayacağız. Ardından pekmez yapacağız. Tarhana yapacağız.
Yapacağız.
Köme yapacağız. Cevizli sucuk yapacağız.
Hadi önce üzümleri toplayalım hanımlar.
Tamam.
Hadi atlayın. Oy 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 oy.
Aa, böyle tutuyorum çekerken.
Bakın bakın. Kameramanım gel. Erdal gel.
Güzellerini, iyilerini kestik, topladık. Bunları pekmez için ayırdık.
Niye bunun neyi var? Kötü mü bu üzüm?
Yok, bunlar ufak. Küçük şeyler, taneler.
Taneler ufak olduğu için bunu bekmezde kullanıyoruz. İri taneleri sattık.
Evet.
Paraya çevirdik. Neydi?
İyi para etti mi?
Etti etti çok şükür. Allah bereket versin.
Maşallah maşallah. Bağ bozumu yapıyoruz. Bağdan üzümlerimizi topluyoruz ve gidiyoruz. Kaynatıyoruz. Önce suyunu sıkacağız.
Evet.
Çiğneyeceğiz.
Evet, toprağını koyacağız. Çizmeleri giyip çiğneyeceğiz. İleyenlere koyup ocağa koyup kestireceğiz. Onun adına kestirme diyoruz biz.
Sonra haşlayacağız.
<laughs> Kestirdikten sonra, kaynadıktan sonra durulacak, süzeceğiz.
Kaynatacağız.
Tekrar ocağa geri koyacağız.
Sonra afiyetleyeceğiz.
Evet, bu kaç elden geçecek biliyor musun sen?
Birazdan göreceğiz. Hep beraber göreceğiz.
Evet, hep beraber göreceğiz.
Önce ne yapıyoruz? Üzümlerimizi topluyoruz. Hadi.
Bu Emir Seyit'in Kızılçukur mevkiindeyiz.
Her taraf bağ burada.
Evet.
Kızılçukur dağ mıdır? Adirefi bağ mıdır? Yerden haber ucar yok, ölü müdür, sağ mıdır demiş büyüklerimiz, ninelerimizin manileri bunlar.
Manisiyle, lezzetli üzümleriyle.
Evet. İş yaparken de böyle maniler, türküler söyleyerek işimizi zevkli hale getiriyoruz.
Geçim kaynağımız bizim bu bağlar.
Çünkü çok e, zorlu bizim işimiz. Yoruluyoruz ama e, böyle arkadaşlarla bir araya gelince de manilerle, türkülerle bu işlerimizi hafifletiyoruz.
Maşallah, maşallah.
Güzel oluyor.
Allah tadınızı, neşenizi bozmasın.
Amin, amin.
Hadi toplayalım üzümlerimizi. Sonra gidip pekmez yapalım. Şu güzelliklere bakın. Dolu dolu.
Aha, aha gel.
Bağlar dolu.
Ay on beşli on beşli Tokat yolları
Taşlı on beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan gel geriye. Aslan yarim kız senin adın Hediye.
Ben dolandım, sen de dolan gel. Şimdi çalma pekmezi yapıyoruz.
Ateşler yanıyor arkada. Kazanlar kaynıyor.
Evet. Katı pekmez bu. Biz bunu değneklerle döve döve kıvama getiriyoruz, ağartıyoruz. Çok kaliteli bir pekmez oluyor.
Üzüm pekmez nasıl yapılır? Benim gibi bilmeyenler varsa şimdi hep beraber öğreneceğiz. Bu üzümü çuvala dolduruyoruz. Zaten siz doldurmuştunuz.
Bağ, bağdan kesip getiriyoruz.
Ben de bir tane göstermelik atayım içerisine.
Evet. Önce yıkıyoruz güzelce.
Evet, yıkandı. Hop. Hemen çuvalımıza dolduruyoruz.
Böyle koyuyoruz. Ve içine to- kendi mayası toprağını koyuyoruz. Toprağımızdan getirsene biraz.
Bakın şimdi üzümler çuvalın içerisinde. Aynı zamanda çuvalın içerisine toprak ekliyoruz. Toprak. Bu da bu ilçenin özel toprağı.
Özel toprağı, evet.
Eğer durulması için.
Bu he, durulması için, mayalanması için bir de ekşiliğini alır. Şeyin, şıranın ekşiliğini alır bu toprak.
Bakar mısınız?
Cam gibi böyle durulacak.
Ha, özel bir yeri var bunun. Özel bir yerinden getiririz, eleriz güzelce. Temiz bir yerde muhafaza ederiz.
Beyaz bir toprak.
Beyaz toprak, evet.
Topraktan ekliyoruz.
Hı hı, evet.
Hepsi.
Peki, hepsini koyun,
Hepsini atayım mı?
At at.
koyun, hepsini koyun.
Bakın üzümün üzerine toprak ekledik.
Hı hı, evet.
Mayası.
Bu mayası onun.
O mayası.
Şimdi kuvvetli bir hanıma bunu çiğnetiyoruz.
Kapatıyoruz. En kuvvetlisi.
En kuvvetlisi.
Evet, en kuvvetli.
<laughs> Üç havlu olacak kilosu.
Hadi buyur.
<laughs> Serap Hanım.
Ferman Hanım, hadi buyur. Hı.
Şimdi ben bunu ezeceğim. Şiresini çıkaracağım. Çünkü Emir Seyit'in bekmezi çok tatlıdır yemesi.
Oo, bakın üzümün suları çıkmaya başlıyor ezdikçe.
Evet. Böyle çiğniyoruz.
Bakın çiğnedikçe üzümün suyu çıkıyor.
Evet, o
Çıkmayı verse. <laughs> Ayağımın altında.
Üzümlerin eze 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 suyunu çıkarıyoruz bu şekilde, bakın gördüğünüz gibi. Saf üzüm suyu. Şimdi bu üzüm sularını ne yapıyoruz?
bunu ilk aşamamız kestirmeye koyacağız.
İlk aşamamız nedir? Hadi gidelim kestirmeye.
Heh, kestirelim bunu.
Bakalım üzüm nasıl kestiriliyor.
Çünkü koyduğumuz toprak dibine çökecek.
Hemen kestirmeye gidiyoruz. Kepçemiz de özel. Su kabağı. Su kabağından kepçemizle geldik kestirmeye.
Kabağımızı alalım.
Kazanımız hazır. Bakır kazan. Şimdi üzüm sularını kestiriyoruz. Bakır kazanda, bakır leğende.
O toprak tamamen dibine çöküyor. Ondan sonra bunu durulmaya koyuyoruz. Kenarda cam gibi duruluyor. Durulduktan sonra da pişmeye koyuyoruz.
Bakın altına odunlar, çalılar, çırpılar.
Hı hı. Evet.
Güzelce kaynatacağız sıktığımız üzüm suyunu. Kesilecek.
Şöyle yapalım.
Kestiriyoruz.
Şöyle.
Üzüm suyumuz bir defa kaynadı. Kaynayınca kesildi.
He, kestirdik onu. Tortusu dibine çöktü. O toprak, koyduğumuz toprak dibine e, çöktü. Şimdi orada dinlenmeye bırakacağız. Cam gibi durulacak. Ondan sonra da süzeceğiz.
Özel kepçemizle su kabağıyla dolduruyoruz buraya.
Pişirmeye koyacağız. Evet.
Burada duruluyor.
Evet, durulmaya bıraktık.
Evet, evet.
Duruluyor. Durulunca ne oluyor? Dibine çöküyor her şeyi.
Evet. Her şey dibine çöküyor. Şu toprağımız dibine çöküyor, duruluyor. Durulduktan sonra da tekrar bir aşama daha yapıyoruz. Yazmayla süzüyoruz. Toprak gitmemesi için. Pekmezimiz güzel olması için.
Durulan üzüm suyu buraya geliyor. Burada tekrar kaynıyor. Kaynadıkça pekmez oluyor.
Evet, evet.
Bakın kaynadıkça saatler sonra köpürmeye başladı. Bunun daha bir on beş yirmi dakikası var. Bu burada kaynarken yan tarafta ilginç bir tat dikkatimi çekti. Tatlı tarhana. Yani üzüm tarhanası. Üzümden tarhana yapılır mı?
Emir Seyit'imize has, büyüklerimize e, den gelen geleneksel yiyeceğimiz o bizim.
Hanımlar, dünyayı gezdim.
Evet.
Ülkemizin her yerine gittim. İlk defa duydum, görüyorum. Üzüm tarhanası <laughs> göremiyorum doğru. Gözlerim yandı. <laughs> Nasıl yaptınız bu tarhanayı?
Bu aynı pekmezle aynı aşamalardan geçiyor. Bunun ölçüleri var. Buna bir ölçüde süt koyuyoruz biz.
Şimdi üzüm suyu var.
Üzüm suyu var. Bir ölçüde su, süt var bunun içinde.
Bir de bulgur koyuyoruz dediler.
Bulgur Bulgurumuz da var. İçinde koyuyoruz. İnce sırrını azıcık söylemeyelim.
Saklamayın sırrını.
Herkes öğrenmesin diyor.
O zaman söylüyorum, üzüm suyu.
İnce bulgur, süt.
İnce bulgur, süt, bu kadar.
Evet evet.
Evet, bunları kaynatıyoruz bu şekilde. Kaynatıyoruz, kaynatıyoruz.
Kaynatıyoruz, kaynatıyoruz. Bu şimdi koyulaşacak.
Helva gibi oluyor.
Kömüş gözü gibi açılacak bu.
Pekmezimiz artık kıvama geldi. Bakın gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Artık alıyoruz ve süzüyoruz. Pekmezimizi indiriyoruz. Şimdi ne olacak?
Tamam.
Şu anda hazır.
Hazır.
Bu soğuyacak.
Bunda dinlenecek, soğuyacak.
Soğuyacak. İçine değnekleri koyup döveceğiz.
Evet, pekmezimizi indirdik ocaktan. Şu anda yemeğe hazır.
Çikolata yemesinler çocuklarınız, pekmez yesinler. Bizim pekmezden yesinler.
<laughs> Hadi tadına bakalım.
Bakalım. Hii, doğasına bak, mayasına bak, vay yavrum, vay bunu yeme de yanında yat.
Ya tamam, ya tamam. Hemen alayım ve tadına bakayım.
Bunun içine bak.
Ben şu mikrofonu size vereyim. Bu daha çok yakışır elinize.
Tamam.
Ben de bu pekmezi alayım.
Hadi bakalım. Ben şimdi ben sorayım buna, beğendin mi diye tadına baksın da.
Şimdi tadına bakıyorum. Bakın köpük köpük. Köpük köpük.
Evet.
Doğal Tokat pekmezi.
Hmm.
Şu güzelliğe bakın.
O değneklerle dövülecek.
Hiçbir katkı yok biliyor musun içinde, doğal.
İçinde hiçbir katkı yok.
Hiç yok. Organik doğal.
Gördük. Şahidiz.
Evet.
Beraber suyunu sıktık.
Evet.
Kaynattık. Toprağını ekledik. Süzdürdük.
Pişirdik.
Kaynattık. Ve sonuç bu.
Soframıza geldi.
Hadi bakalım tadı nasıl olmuş.
Afiyet olsun. Nasıl bir şey?
Yalnız bu farklı bir şey. Bizim marketten aldığımız pekmezlere hiç benzemiyor tadı.
Bunu biz yaptık.
Bu hafif. Çok lezzetli.
Oğluna götür.
Oğluma götüreceğim. Yakupcan'a götüreceğim. Bu kış yedireceğim inşallah bu güzel doğal pekmezlerden.
Eşine de yedi, eşine de yedi, azıcık kilo alsın.
Özlem. <laughs> Bak hanımlar diyor ki azıcık yesin de kilo alsın.
<laughs> Eşine de yedir de biraz kilo alsın, benim gibi olsun eşin. O dağlarda nasıl fırlanıyor çocuk sırtında.
<laughs>
Ama onu çok seviyor gerçekten.